Merhaba sevgili Fuar Haberleri izleyicileri. Sizlere TÜYAP Madencilik Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. NMG Sondaj'a konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Mahmut Kılıç Bey bulunmakta. Ve yanımızda da aynı zamanda Türkiye temsilcileri var. Kendileriyle röportaj yapacağız. Bakalım bizlere neler anlatacaklar. Merhabalar Mahmut Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bize teşekkür ediyoruz. Standınızda bizi ağırladığınız için. Öncelikle fuar nasıl geçiyor? Fuar beklentilerinizi karşıladı mı?
İyi, karşılıyor.
Onu öğrenelim.
Genelde uluslararası yabancı firmalarla tanışıyoruz.
Memnun musunuz?
Memnunuz. Genelde memnunuz.
Evet. Öncelikle sizleri yani NMG sondajı tanımak isteriz. Kaç yıllık bir firmayız? Ankara'dan geldiniz.
Biz 20 yıllık bir kurulmuş firmayız. Ankara'dan geldik buraya katılımcı olarak. Genelde Çinlilerle ortak çalışıyoruz. Trikombitleri Çin'den ithal ediyoruz ama diğer ürünlerimizi kendimiz imalat yapıyoruz. Zemin etüt malzemeleri, emprenye elmasları ve drill pipe'ları kendimiz üretiyoruz. Trikombitleri de yine bu firmanın ajantalığını yaparak ithalatını ve ihracatını yapıyoruz.
Yani hem ithalat hem ihracat yapan bir firmasınız, köklü.
Evet, evet.
Eski bir firmasınız, sektörünüzün ellerinden biri oldunuz.
Evet, maalesef.
Peki sizi biraz daha detaylı tanımak gerekirse bu hizmetleri nerelere ulaştırıyoruz? Yaptığınız işin ne kadar arkasında duruyorsunuz?
Garanti kapsamında ürünler satıyoruz. Genelde kurumlara hizmet ediyoruz. Ama su sondajcılarına, dekopajcılara ve zemin etütçülerine, madencilere de hizmet veriyoruz. İhracat da yapıyoruz. Genelde Kuzey Afrika ülkeleri ve Arap ülkeleri gibi yakın komşu ülkelere de ihracat yapıyoruz.
Evet, tercih sebeplerinizi öğrenebilir miyiz? Sektörde uzun yıllar çalışıyorsunuz, bilgi birikimine ve deneyimine sahipsiniz. Tabii ki deneyim çok çok önemli. Kalite çok önemli, müşteri memnuniyeti bunlar elbette ki çok önemli. Siz bu başarıyı neye borçlusunuz? Neden sizleri tercih ediyorlar firma olarak?
Geçmişimiz geleceğimizin garantisidir. Geçmişteki verdiğimiz hizmetlerden dolayı firmamız büyümeye devam etmektedir. Geçmişte yaptığımız hizmetlerdeki verdiğimiz garanti ve servis hizmetleri ve malzemenin arkasında durmamız geleceğimizin daha aydın olduğunu gösteriyor.
Evet, ekip de çok önemli. Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyoruz?
Genelde ileri teknoloji makinalarımız olduğu için bizim kadromuz sayımız çok az, 20'yi geçmiyor. 20 kişiyle çok büyük işler yapıyoruz.
<laughs> Aslında 20 kişi de az değil bence. Evet. Peki ürün yelpazeniz de çok geniş. Bunu büyütmeyi düşünüyor muyuz?
Sondaj malzemelerindeki bütün ürünler stoğumuzda mevcuttur. Biz zaten bizde yok yok. Sondaj malzemesinde kime ne ihtiyaç varsa onları tamamını üretebiliyoruz ya da ithal edebiliyoruz ve stoğumuzda tutuyoruz. Drill pipe'larda da Türkiye'de ilk defa friction welding sürtünme kaynak makinesiyle imalat yapan tek firmayız. Tek ve ilk firmayız.
Peki Mahmut Bey, NMG firmasını nerelere taşımak istiyorsunuz?
İnşallah sondaj malzemelerinde hiç ithalat yapmadan imalat yapıp ihracat yapan bir ülkenin firması olmasını istiyoruz.
Hayırlı olsun diyorum. Bu yolda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Temsilcilere hemen dönmek istiyoruz. Tercümanımız da bize bu konuda yardımcı olacaklar.
Evet.
Firmayı tanıyabilir miyiz? Bize anlatabilirler mi firmalarını?
Burada Mr. Clark Şerait Company'nin genel müdürüdür kendisi. Aynı zamanda imalat mühendisidir.
介绍
Hı hı.
Buyurun konuşabilirsiniz.
Evet, tercümanımıza hemen dönüyorum ben. Firmayı ve kendilerini bize anlatabilirler mi?
可以稍微介绍一下您的工厂
Neler yaptıklarını, hizmetlerini öğrenebilir miyiz?
您所做的一些服务或做的项目。
OK，我们工厂是这个成立于2000年，在中国的苏州工业园区，
Buyurun.
2000 sene Çin'deki Suzhou şehrinde kurulduğunu söylüyor.
是专业从事硬质合金和矿用工具生产的专业性的公司。
Daha çok profesyonel kazma ile ilgili olan makineleri sattığını, ürettiğini söylüyor.
我们向世界的各个的用户和供应商提供我们最优质的产品和最优质的矿用合金工具产品。
Dünyanın birçok ülkelerine bunu kazmak kullanılan makineleri sattığını, ihracat ettiğini söylüyor.
所以我们这次来土耳其和我们的这个合作的经销商 NMG 公司，一起致力于这个土耳其以及中东市场的开发和发展。
Ve bu sefer Çin'deki gelip buraya katıldığında Türkiye'deki ortağı olan NMG fabrikasıyla beraber birlikte bu fuara katıldığını söylüyor.
Sondaj.
所以我也预祝我们这个整个展会能够取得非常大的成功。
Evet, ben de dilerim ki bu fuar daha da iyi neticelerle kazansın, iyi neticelere kavuşsun.
Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
谢谢，非常感谢。
Ben hemen diğer temsilcimize de dönmek istiyorum.
想了解一下您。
Soracağım neden Türkiye, neden NMG?
<clears throat> 为什么是在土耳其？为什么会选择 NMG 这个公司？
I love Turkey. <laughs>
Türkiye'yi seviyorum diyor.
I love Muhammad.
Bir de Muhammed Bey'i seviyorum diyor.
He's my friend. That's why it's easy. Yes.
Çok iyi arkadaşımız.
I love Turkey. I love Istanbul. <laughs> Thank you.
Çok sevdiğini söylüyor.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, firmamızın finans müdürü de burada. NMG'nin finans sorumlusu İkbal Hanım.
Merhaba.
İkbal Hanım, sizleri de tanıyalım. Siz NMG ile ilgili neler söyleyeceksiniz bizlere? Şirket için neler yapıyorsunuz?
Şimdi şirket olaraktan baktığımız zaman zaten dünyanın birçok ülkesine şu anda ithalat yapıyoruz. Ben görev olaraktan tahmin edersiniz ki bunları koordine ediyorum. Gerek fuarlar olsun, gerek satışlar olsun, bunların akabinde devam eden sözleşmeler olsun. Benim görevim şirkette bunları takip etmek. İnsan ilişkileri anlamda da gerektiği zaman diğer gelen misafirlerimize diyaloglar kuraraktan firmamızın tanıtımını yapmakta bulunuyorum bazı özel görevler alaraktan.
Evet, tabii ki fuarları ve diğer Alanlarda da birçok gelişmeleri takip ediyorsunuz. Bu anlamda da başarılar diliyorum. Mahmut Bey,
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
NMG Sondaj'ın sahibi olarak son kez izleyicilerimize, elbette ki bugüne kadar sizlerle çalışmış birçok firma var. Bundan sonra da tanışmak isteyenler olacak. Fuarları takip edenlere, sondaj adına, firmanız adına ne söylemek istersiniz? Son olarak mesajınız var mı?
Biz sektöre hizmet alanında yok yok olarak çalışıyoruz. Ancak biz sondaj malzemelerinde hiçbir şeyi ithal etmeden imalat yapan bir firma olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Biz Türkiye'deki sondaj firmalar, yani müşterilerimize de yerli sektöre destek vermelerini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum standınızda bizleri ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Siz böyle bir program yaptığınız için, bizi tanıttığınız için bizim için de gurur verici bir şey.
Başarılar diliyorum. Bizim için çok büyük bir keyifti.
Size biz tebrik ediyoruz ve teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Başarılar, hayırlı fuarlar.
Teşekkürler, çok sağ olun.
是，
Thank you.
Sisi.
Thank you.
对。
Evet sevgili fuar haberleri izleyicileri, sizlere NMG Sondaj standından seslendik. Bu standtan aktaracaklarımız bu kadar. Bizi takip edin efendim. Bizler de sizlere tekrar fuardan seslenmeye devam edeceğiz.